Ev hala bu tarafta kaldı. Piç. Allah'tan Discord'a girdiğini gördüm ama bir şey söyleyecek sandım. Oh siktir. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu oyunun grafikleri bir böyle bir anlaşılmıyor ya. Bu ne butu? Ya var ya böyle bir aşamada Mia falan dinlemez. Döner siktirip gidersin bu arada. <laughs> Bana ne ya dersin, yeni bir hanım bulur devam ederiz hayatımıza. Oğlum Elvan vardı, Naz vardı, onlara bakalım yani. Niye Mia ile uğraşıyoruz ki şu an? Ahu'ya falan yürürüz ya. Geldim bebeğim. Yarraydık. Aa, Mia'nın çantası. Ehliyet. Saçları da pembeden siyah boyamış zaten. Naz evli mi? Olsun lan, armutun da sapı var. Söker atarız. Ben ters psikoloji yapamıyor muyum? Mesela şuraya binip böyle la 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 falan. Ananı sikeyim. Ya abi girelim R P M P yapalım ya. Lan silahım var lan. Duyuyor musun? Hiç sevmiyorum korku oyunlarını ya. <laughs> R P yap siktir et ne amına koyayım. Hiç sevmiyorum ya. Eee, hayırdır lan? Ananı sikeyim, kapkaranlık, çık çık. Ay, aydınlandı. Ses geliyor buradan bir yerden. Bismillahirrahmanirrahim.
Geyik yapıyorum lan ya. Korktuğumdan değil. Harbi ne yapacağım şimdi? Bu içeri gireceğim de sosis mi lan bu? Orospu çocuğu! Bu kadar çabuk kapı mı kapatılır? Aç aç.
İyi yayınlar dilerim.
Ulan ahşap kapı tekmeyi vurdum mu açılır. Ananı sikeyim. Selamünaleyküm abi.
İyi yayınlar.
Sor abi. Step, Step abla. Musluklar hep ziyan olmuş. Yemek var mı içinde? Ananı sikeyim. Burada da beyin çıkar şimdi, kafa çıkar. Her şeyle etkili iki yılda yirmiden fazla kayıp. Ah. Tam da yuvasına girdik zaten. Abi bu senin dolap. <laughs> Harbiden lan benim buzdolabım lan bu. Bak o mercimek duruyor hala orada. Bir şey söyleyeceğim bak, gerçek hayatta olsak şu an ben şuradan amınıza koyarım. Ne yürüyor evin etrafında ya? Aa, bunu buradan alamazsın. Niye lan? Melih. üç yıldır kayıp olan eşin Mia'dan gelen e-postanın bir çıktısı. Abi alsana bir tencere mencere al, P U B G'deki gibi vur kafası. Aa, Morio kurdu. Hadi gidiyorum ya. Şu an kendimi şey yapıyorum bu arada, avutarak oynuyorum fark ettiyseniz. <laughs> Oynamıyorum şu an oyunu. Hani zaman kazanıyorum. Bir de şuraya bakalım. Bok mu? Evet. Üst, üstte bir ışık mışık var. Burada bir taktik yapmış herif. Alttan devam. Altı komple kontrol edelim. Aynadan.
Onunu sikeyim.
beş I G A R D A S.
Selamünaleyküm, ne olur bir yerden çıkmayın. Götünü mü çekmiş lan Mia'nın? Orospu çocuğuna bak. Seni çok kötü öldüreceğim oğlum, haberin olsun. Al lan, korkutuyorum.
Sen derecede sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edilecek gibi değil.
Aa.
<laughs> Kedi canım senin.
Aa içeride şey var. Mia'nın ehliyetiyle Mia'nın e-posta. Sapık ibne ya. Ne oldu, yüz lira mı geldi? Dur hemen bakalım. Hemen bakalım. Oo nerede lan yüz, yüz lira falan yok.
İyi yayınlar.
Egoist patinin mi geldi yeni? Arkadaşlar yaklaşık yetmiş beş tane abonelik ve iki yüz elli tane donate var. Şimdi bunları okuyacağım. Anca geldi, tamam. Ev sahiplerine bak. Evet arkadaşlar devam. Ayıp çünkü okumazsak. Ne bu zıt pıt bu çıkıyor ya? Kullanacak bir eşya seçin. Ha, eşyalarla etkileşim yapıyoruz, tamam. Yani bu bizim envanterimizmiş. <laughs> Ben az önce çekmeceden çıktı sandım. Evet, dananın... Aç aç. Aç lan. Oğlum aç lan, sikeceğim belanı, aç. Üst kata gitmem lazım. Burada bir şey yok artık. Abi milletin evine girmesene. Evet ya.